Esenler'deyiz. Bu şekilde bir bahçe terasımız var. Buradan perde duvarımız burası. Perde duvardan gelen sularımız seramik altı, şapın altından yürüyerek daire içerimize girmekte. Burada 10 santim duvar kenarında bu seramiklerimiz kesilecek. Sonrasında şap ayırma işlemi yapılacak. Bu şekilde. Sonrasında poliüretan enjeksiyon uygulaması yapacağız buraya. Adyans güçlendirmesi ve katkılı akıllı şap ile de kapatacağız. Müşterimiz sonrasında seramiklerini yaptıracak. Ve buraya aynı zamanda hidrofobik su yalıtım solüsyonu uygulaması yapacağız. Bu derzlere su geçirmesini sağlamak amacıyla. Evet, çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Evet, burada iç tezgahlarımızı temizledik. Bu şekilde en son dökeceğimiz katkılı akıllı şapımız da buradaki perde duvarımızla radyal temelimizin birleşme noktası olan soğuk derzi kapatarak mühürlemek için. Evet, göründüğü üzere buradaki zemindeki şapımız komple ıslak ve buradaki duvarımız da komple ıslak. Buradaki ıslaklık duvarımıza ve iç tarafa da nem ve rutubet olayı olarak yansımakta. Şimdi biz buradaki perde duvarın altından, seramiğin altından, şapın altından bu şekilde duvarımıza geliyor ve duvarımızda içeriye nem ve rutubet olarak sorun olarak çıkıyor. Biz buradaki bağlantıya iki şapın altındaki bağlantıyı kapattığımız zaman, engellediğimiz zaman buradaki suda hiçbir şekilde dairemizin duvarına nem ve rutubet olarak çıkmayacaktır. Evet, göründüğü üzere pakerlerimiz bu şekilde çakıldı. Buradaki pakerimiz eğim olarak öbür tarafa doğru verildi. Şimdi birazdan poliüretan enjeksiyon uygulaması yapılacak.
Şu anda buradaki seramiklerimizin arasındaki derzleri hidrofobik su solüsyonuyla su geçirimsiz hale getiriyoruz. Uygulamamız bu şekilde spreyleme yöntemiyle. Esenler'de ikinci günümüz. Dün burada seramiklerimizin 10 santim kesilmesi, şap temizliği. Sonrasında poliüretan enjeksiyon uygulaması yapıldı. Bugün poliüretan enjeksiyon köpükleri temizleniyor. Aynı zamanda buradaki gördüğünüz gibi radyal temel seviyesinde temizleniyor. Sonrasında aderans güçlendirmek için embolizasyon yapacağız. En sonunda katkılı akıllı şap ile kapatarak müşterimize teslimini yapmış olacağız. Bu şekilde. Dün hatırlarsanız burada hidrofobik su solüsyonu uygulaması yapıldı. Gördüğünüz gibi az önce suyumuzu döktük. Hiçbir şekilde derzlerimiz suyu geçirmiyor. Gördüğünüz gibi sular olduğu yerde duruyor. Bu suyumuz havanın ısınmasıyla buhar olarak tutacaktır. Aşağı asla geçirmeyecektir. Evet, bu şekilde. Diğer taraftan da yine yapılmayan yere de az önce uygulaması yaptık. Burada gördüğünüz gibi suyumuz derzleri geçiriyor. Diğer taraftan sular toplanıyor, geçirmiyor. Evet, şu anda zemin aderans uygulaması yapıldı. Birazdan da Katkılı akıllı şap ile de buranın kapanışı yapmış olacağız ve böylelikle buradaki şap bağlantısıyla duvardaki olayımızı bu şekilde bu yöntemle de kesmiş olacağız. Buradaki su bu tarafa geçmez. Dolayısıyla buradaki duvarımızda nemlenme vesaire olmamış olacak. Gördüğünüz üzere korunaklı bir duvarımız var. Lakin buradaki seramiklerin altından, şapın altından duvarımıza kadar işleyen bir sorunumuz vardı. Buradaki bağlantıyı kestiğimiz zaman buradaki problemi de çözmüş olacağız. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi akıllı şapımızı döktük. Bu şekilde müşterimize teslim ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmaları dileklerimizi sunarız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.